Komutanım, üssün çevresinde hareketlilik var.
Assubayım. Beni hemen Bozok Yüzbaşı ile görüştür.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Uydu görüntülerinden üsse doğru hızla yaklaşan iki kalabalık grup tespit ettik. Sanırım Markus harekete geçti.
Anlaşıldı komutanım. Oltaya geldi demek ki.
Öyle görünüyor. Yüzbaşım çok dikkatli olun. Kısa ve temiz bir iş olsun.
Emredersiniz komutanım. Beyler, kalabalık iki grup üste doğru yaklaşıyor. Markus olduğunu değerlendiriyoruz. Dikkatli olun.
Gazamız mübarek olsun babalar.
Komutanım, benim de canım tam sıkılmaya başlamıştı.
Vallahi al benden de o kadar babuş.
Hadi bakalım. Selçuk, Altemur. Yaklaşana kadar bekliyorsunuz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım silahlı bir grup gördüm. Üsse doğru yaklaşıyorlar.
Anlaşıldı.
İlyas, dikkat et aslanım.
Emredersiniz komutanım.
Markus, ne yaptınız?
Yaklaşıyoruz. Benden haber bekleyin.
Anlaşıldı. Neyin haberini verecekse saldıracağız işte.
Dürbün.
Vallahi bu işten çok para alacaksın Berfo. Hadi yine iyisin. İşin arkası gelirse birlikte çok para kazanacağız.
He olur Velit. Para varsa neye olmasın?
Ayva! Yahu bir de bana diyorlar para gözlüsün. Senin de benden aşağı kalır yerin yok yani.
İlk atışı sana veriyorum Ferit. Bu kıyamı unutma. Noktayı da ben koyacağım.
Eyvah, anlaşıldı. İlk atış bende. Havancı! Patlat hadi. Ateş, ateş! Ateş!
Beyler, Markus ya da Velid'i görürseniz hemen söyleyin.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Öldürün hepsini! Acımayın! Bu iş bugün bitecek! Sık, sık, sık.
Lan bunlar takar takar ölüyor ya. Oğlum iyi ateş edin lan!
Komutanım Markus. Onu gördüm çatışanların arasında.
Anlaşıldı Selçuk.
Komutanım şu an göremiyorum.
Selçuk, gördüğün an indir aslanım.
Emredersiniz komutanım.
Bu şerefsiz bu kadar adamı toparlayıp koşa koşa geldiğine göre bu bayraktar epey canını sıkmış olmalı komutanım.
Yok babalar yok. Daha onun canını ben merdaneli çamaşır makinesinde sıkacağım.
Merdaneli çamaşır makinesi mi?
Komutanım, bu merdaneli çamaşır makinesi tam olarak ne oluyor?
Ha? Ulan onu da mı bilmiyorsunuz be?
Yani...
Ben bayağı yaşlandım. Ha, ha. Neyse lan. Ağzınız değil eliniz çalışsın hadi.
Emredersiniz komutanım.
Selçuk, Markus nerede görüyor musun?
Komutanım saat 3 önünde.
Anlaşıldı. Yörük Selçuk'un dediği yöne doğru Markus'a yaklaşmaya çalışın. Haydi.
Anlaşıldı babalar. Fantastik ikili duydunuz uçuyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Bak bu da öldü ya. Ker.
Velid'i gördüm komutanım. Kayanın arkasına geçmeyi başardı.
Anlaşıldı. Aytemur görüyor musun Velid'i?
Göremiyorum komutanım.
Sancar, Aytemur. Üstten ayrılmıyorsunuz.
Emredersiniz komutanım.
Selçuk, çık oradan aslanım. Sen de benimle geliyorsun.
Emredersiniz komutanım.
Çekiç, çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Batur, hadi gidip şu şerefsizi alalım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi gel.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.